I got my city on lock. I got the internet buzzing. Every song that I drop, you got the fireman coming. Bringing that heat with the C D. When they see me, wanna be me, better believe that I be free in a big league, not pee-wee. And I got cheese like C C's. I'm never gonna flop. Looking back down from the top, never caught up on a loss. Ballin' cause I've been a boss. They follow me like I'm the law. Put all the weight on my back. Gonna be a legend.
İnanılmaz güzel bir sabahtan, dünyanın bir ucundan, Yeni Zelanda'dan, Kraliçenin şehrinden herkese selamlar arkadaşlar. Ben Baturalp Tunalı. Bugün o kadar güzel, o kadar enerjik başladım ki güne. Türkiye'den arkadaşlarım aradılar. Sonra kendi aramızda her arkadaş grubunda olur ya, saçma sapan böyle cümleler kurarsın ya da kelimeler kullanırsın. Bir tek arkadaş grubundaki insanlar bunu bilir. Başka hiç kimse bilmez ve o kadar <laughs> saçmadırlar ki bunlar. Ben de dedim hemen Instagram'dan böyle bir muhabbet başlatayım. İnsanlara sorayım. Onların kendi aralarında nasıl muhabbetleri var. Abi o kadar orijinal şeyler geldi ki. O kadar keyifli bir sabah geçirdim ki. Yemin ediyorum kendi arasında Almanca konuşandan tutun, kendi arasında yeni kelimeler üretenlere, farklı harfler uygulayanlara, kendine farklı konuşma algoritması üretenlere kadar birçok farklı yaratıcı şey var. Bir şey söyleyeyim mi? Biz dünyanın en yaratıcı milletiz. Şimdi bugün biraz sizi business dünyasından dışarı alıp daha böyle günlük hayattan bir şeyler konuşmak istiyorum. Hepinizin bildiği üzere kadınlar dünyanın en karmaşık canlıları arkadaşlar. Bu cümleyi kurduğumda bu videoyu izleyen erkekler de kadınlar da içinden evet öyle dedi, bunu biliyorum. Peki o kritik soruyu soralım kendimize. Kadınlar neleri çekici bulurlar arkadaşlar? Spor bir arabayla, güzel bir Lamborghini ile, Rolex bir saatle anca ortam peşinde olan ya da gold digger kadınlarla birlikte olabilirsin. Kaliteli kadınlarda, gerçekten kaliteli kadınlarda bunlar işe yaramaz arkadaşlar. Bugün çekici bir erkekte bulunması gereken beş farklı davranıştan ve alışkanlıktan bahsedeceğim. Hazırsanız Kraliçe şehre başlıyoruz. Madde bir. Düzenli saç sakal bakımı. Burada kesinlikle karışık saç sakal rutinlerinden bahsetmiyorum. Daha düzenli olmaktan bahsediyorum. Yani kadınlar gibi zaten bizim bakımlı olma şansımız yok. Onlar Uçmuşlar. Bu işin ordinaryosu, profesörüler artık. Yani sabah kremi, akşam kremi, ikindi kremi, yatsı kremi, onların o beş öğün kremleri var. Bizim böyle bir durumumuz yok. Zaten bizim beynimizin böyle bir çalışma mekanizması yok. Bunları takip edemeyiz biz. Ama düzenli görünen, temiz görünen, bakımlı görünen erkek her ortamda parlar arkadaşlar. Bu iş dünyasında da böyledir. İçeri girdiğinizde ilk bakışınız, ilk impression'da, ilk intibada öne geçersiniz. İnsanlar sizi daha ciddiye alırlar. Burada basit bir parfüm, düzenli bir tıraş şekli, sağda solda kıllar varsa bunların alınması. Yani mesela bazı insanlar görüyorum, adamın böyle ensesinde bu kadar kıl. Sen kendini ciddiye almıyorken ben seni nasıl ciddiye alayım yani? Bu söylediklerime kadınlar yüzde yüz olarak katılıyorlar. Buna çok fazla dikkat ediyorlar, emin olun. Yani ben burada tamamen tıraş olmaktan falan bahsetmiyorum. Belli bir düzenden, temizlikten ve bakımdan bahsediyorum. Böyle kesinlikle pahalı parfümler kullanmaktan falan değil. Yani tıraşınızı olursunuz, bir tıraş solüsyonunuzu sürersiniz şöyle. Yüzünüzü temizlersiniz, saçlarınızı ona göre tararsınız. Bu kadar. Yani bunun üzerine çok fazla kafa yormaya gerek yok. Yeni nesil bakımlı erkeklerin olacak falan. <laughs>
Diamond in the rough, and I never be tripping on nothing. They better not me like big.
Madde iki, vücut dili. Yaklaşılabilir olmak, samimi olmak, sempatik olmak. Vücut dili kadınlarla ya da normal ilişkilerimizde, iş hayatında bizim insan ilişkilerinde kullanacağımız en güçlü silahlarımızdan biridir. Bir gülüş olabilir, bu bir bakış olabilir, bu el kol hareketleri olabilir, bu anlatış tarzınız olabilir, bu ikna ve etkileme üzerine kullandığınız metotlar olabilir. Ne yaparsanız yapın, karşı tarafa iletişime davetkar olmanız lazım. Birçok erkeği görüyorum mesela kadınlarla konuşurken, yaklaşırken işte adam ellerini bağlamış veya böyle sert bir bakış halinde. İltifat etmekten çekiniyor. Davetkar olmanız lazım. Jest ve mimiklerinizle o samimiyeti karşı tarafa hissettirmeniz lazım. Önce o buzları bir kırmanız lazım. Kendinize bir sormanızı istiyorum. Gerçekten o ilk tanışmada, o ilk intibada bazen saçma sapan <laughs> şeyler yapmıyor musunuz? Yani kendinize bunu dönüp sorduğunuzda da demiyor musunuz? Bir kadınla tanışıyorsunuz. O an bir basiretiniz bağlanıyor, <laughs> anladın mı? O şeyi kuramıyorsunuz. Ne söylemeniz gerektiğini kuramıyorsunuz. O kadar garip davranıyorsunuz ki saçma sapan bir ortama dönüşüyor. Kadınlar bunu ister istemez itici bulurlar. Hatta bu konuşma bittikten sonra, bu tanışma bittikten sonra kendinize dönüp kesinlikle şunu söylüyorsunuzdur. Ulan ne saçma şeyler söyledim. Ne kadar garip davrandım. Ellerimi bağladım, kızın karşısında böyle baktım. Samimiyet ve davetkar davranışlar kadınları çok etkiler. Bu iş hayatında da çok kritiktir. Daha yaklaşılabilir olmak lazım. Bir toplantıya girdiniz diyelim. İnsanlarla tanışacaksınız toplantı ortamında. Bir soğuk davranan biriyle spiritüel yaklaşan, daha böyle davetkar yaklaşan insan hemen o buzları kıran insandır. Hemen karşısındaki insanlar rahat iletişim kurabilecek hale gelir. Bu bu arada erkekler için de geçerli. Bazı kadınlar da bu konuda çok kapalılar. Yani hani biriyle tanışmaya <laughs> çalıştığımda şöyle tepkilerin geldiğine yüzde yüz olarak eminim. Hani içinizden şimdi diyorsunuzdur, acaba bunu erkekler mi yapıyor? Hayır, bu bizim genel olarak tavrımız ama çekici gelen, insanlara çekici gelen şey her zaman daha sıcakkanlılıktır. Daha buzları kırmaktır.
Daha samimi, daha jestlerle, mimiklerle bunu destekler nitelikte hareketlerdir. Sempatik olun ya. Kırın buzlarınızı abi. Bunda korkacak, çekinecek bir şey yok.
They wanted a steak like sirloin, but I be playing for keeps though. I'm stacking up green like CeeLo. I'm sorry, but I had to vent. Too many things to get off of my chest. twenty eighteen gonna be bringing more stress. I gotta be ready to handle the mess. Ayy, cleaning it up like a bus boy, but you can find me in a Benz though. All these rappers trying to flex though, but we know that it's a rental. They don't wanna love me till I'm winning. They can't really block me from my vision. I'm just trying to get it how I want it. Now they want me back, but you know that I be running, running, running to another level. Running, running, running.
Madde üç. Zeka. yirmi yıllık bir bourbon viski tadacağım şimdi. Kokteylin adı Smoked Oldish. Buza özel damga vurularak hazırlanan bir kokteyl. Wow. Burası en kritik nokta. Kadınlar zeki erkekleri çekici bulurlar. yüzde yüz olarak kanıtlanmış bir gerçektir. Her kadın ne kadar yakışıklı erkek tercih etse de içinde sapyoseksüeldir. Zeka unsurundan hoşlanır. Zeka onlara çekici gelir. Zeki cümleler kuran, kaliteli espriler yapan, zeka dolu cevaplar veren erkekler hem iş dünyasında hem de herhangi bir ortamda her zaman ön plana çıkar, parlarlar. Kadınların aptal erkeğe tahammülü yok arkadaş. Kadınlar kendi aralarında yakışıklı ama aptal olan erkekler için şunu kesin olarak söylüyorlardır. Abi çok iyi çocuk ama konuşmasa daha iyi olacak yani. <laughs> Konuşmasa iyi çocuk aslında ama bunu daha önceki videolardan birinde konuşmuştuk. Toplumsal normlara göre yakışıklı olmak, işte mavi gözlü olmak, sarı saçlı olmak, her toplumun belli bir yakışıklılık kavramı vardır ya, işte ya da ne bileyim bilmem ne boylu olmak falan. Ama zeka unsurunu dışarı çıkardığımız anda iskelet çöküyor. Düşünsenize bir kadının sizin <laughs> arkanızdan şunu söylediğini. Abi konuşmasa iyi çocuk aslında ya. Kıvrak bir zeka bir kadının aklını başından alır arkadaşlar. Kendini senin yanında geliştireceğini düşünür. Kaliteli vakit geçireceğini bilir. Gidip yakışıklı ama boş bir beynin yanında takılacağını zeki bir adamla vakit geçirmek ister. Daha önceki videolarımdan birinde bunu söylemiştim. Bizim yakışıklı olmak gibi bir kaygımız yok arkadaşlar. Bizim olayımız burayla. Biz burayı geliştireceğiz. Bizim odaklanacağımız <laughs> nokta burası. Bırakın yakışıklı olmayı modeller düşünsün. Yakışıklı olacak olanlar olsun. Brain is the new sexy.
Running, running, running. I'ma go and
Çok güzel gözüküyorsun. Madde dört. İltifat edeceksiniz arkadaşlar. Daha önce yapılmış bir deney. Bir odaya girdiğinde burası nasıl denildiğinde insanların yüzde doksan dokuzu kötü şeyleri görür. Örneklendirelim mi? Şuraya doğru bir bakalım. Benim ilk gözüme gelen ne biliyor musunuz? Yukarıdaki siyah yangın sensörü. Böyle güzel bir mimariye olmamış. Ya da şu yeşil exit etiketi. Ki bu kadar güzelliğin arasında benim bunları görüyor olmamın sebebi ne biliyor musun? Bu benim beynimin bana oynadığı oyun.
İnsan beyni hatalara ve kusurlara odaklı. Bizim öncelikle bunu bir kırmamız gerekiyor. Bizim güzellikleri görmemiz gerekiyor. Şöyle bir mimaride, bu renk uyumunda, böyle bir dizaynda benim gördüğüm şey gerçekten şu siyah sensörse, bu yeşil yangın çıkış işareti ise benim bu konuyu gerçekten sorgulamam gerekiyor arkadaşlar. En kötü tabloya baktığımızda, en kötü senaryoya baktığımızda oradaki güzellikleri görmemiz lazım. Güzellikleri çekip oradan almamız lazım. Güzellikleri ortaya çıkarmamız lazım. Daha önce Bali'de çektiğimiz videoda özgüvenle ilgili bir şeylerden bahsetmiştim. Hatırlıyor musun? Hater kafasından kurtulmamız lazım. Sadece ezikler bir şeyleri eleştirir. Kadınlar bu tarz erkeklerden sadece kaçarlar arkadaşlar. Kötüleri konuşan, kötüyü gören, hater mantalitesinde. Böyle tipler var değil mi? Bir de bunun şey boyutu var böyle. Fake hesap açıp oradan böyle küfür eden, bilmem ne yapan. Bunlar hastalıklı beyinler. Bunları toplumdan ve hayattan uzaklaştırılması gereken tipler bunlar. Özgüvenli bir birey güzelliklere odaklanır. Güzelliği paylaşmaya odaklanır. Bir kadının görüntüsüne, sesine, davranışına, kariyerine, eğitimine, birçok şeyine iltifat edebiliriz. Ya da yeni tanıştığımız birine, ya da arkadaşımıza, ya da ailemizden birine. Bu bizi sadece yüceltir. Çok videoda alfa erkeklikten bahsettik. Alfa erkekliği hanzoluk olarak algılayan tayfadan olmayın sakın. Bu idiot bir düşüncedir. Gerçek bir alfa erkek insanlara iltifat etmeyi, insanlara güzel hissettirmeyi en iyi şekilde uygulayan kişidir.
Find me in the end zone. Your girl told me you friend zone.
Bir şey söyleyeyim mi dostlar? Çok memleket gezdim, çok memleket gördüm ama şu gördüğüm şey <laughs> bambaşka bir şey. Günün her saatinde apayrı bir vadi görüntüsü var burada. Sabah bulutlar su seviyesinde, yani şuradaki gölün zemininde oluyor. Ve saat ilerledikçe bulutlar dağın orta seviyelerine kadar çıkabiliyor anca. Hiçbir zaman dağ tepesine çıkmıyor. Dağın şu cephesinde bakı olduğu için apayrı bir bitki örtüsü gelişmiş. Bu taraf bambaşka bir yere bakıyor. Gerçekten inanılmaz klas bir görüntü var burada. Madde beş. Bu kanalı yakından takip edenler, benle beraber bu yolculuğa çıkmış olan kardeşlerim burada söyleyeceğim şeyi çok iyi bilirler. Her videoda bahsettiğim, altını çizdiğim o anahtar kelimeyi tekrar kullanıyorum. Tutku. Beyler bayanlar, kendinize şunu bir sormanızı istiyorum. Gerçekten şunu bir kendinize sorun. İşini tutkuyla yapan, işini heyecanla yapan, tutkulu, heyecanlı, motivasyon dolu bir insandan daha çekici ne olabilir ki bu hayat? Şöyle bir hayal edelim mi? Çok klas bir iş adamısın. Çok güzel giyinmişsin böyle. Toplantıya girmişsin. Teknik bir konudan bahsedeceksin. Finanstan bahsedeceksin. Başlamışsın. Hararetli şekilde anlatıyorsun. Karşındaki insanları ikna etmeye çalışıyorsun. Etkilemeye çalışıyorsun. O projeyi orada imzalatman lazım o toplantı masasında. Prezentasyon yapıyorsun. Materyaller kullanıyorsun. Sesini yükseltiyorsun. Alçaltıyorsun. Mimiklerin, heyecan duyuyorsun. Motivasyon halindesin. Tutku halindesin tam olarak. Sizce dışarıdan nasıl gözüküyordur bu senaryo? Bir tane daha adam düşünün. Gene aynı takım elbiseli.
Bilgisayarın başında oturmuş. Oradan mayın tarlasını açmış ya da sol çırını açmış böyle aşağıdan. Mesai ne zaman bitse diye böyle bekliyor. Öğle yemeğinden çıkmış, birazdan acaba ara verseler de kahve içmeye mi gitsem? İki adam da business dünyasında. Sizce hangisi çekici gözüküyor? Tabii ki işini tutkuyla yapan arkadaşlar. Daha farklı bir örnek verelim mi? Bir ressam hayal edin. Bir gitarist hayal edin. Elektro gitar çalıyorum. Da bir solistim. Konser veriyorum. Karşımda insanlar var. Onun enerjisiyle zıplıyorum, hopluyorum. Bu hangi mesleği yaptığınızdan bağımsız bir konu. Hangi mesleği yapıyorsanız, hangi işi yapıyorsanız, yaptığınız şeye tutku duyuyorsanız zaten dışarıdaki görüntü çekicidir arkadaşlar. Dışarıdan çok güzel gözüküyordur. Buna emin olun. Bana meslekle ilgili, bana kariyerle ilgili sorduğunuz sorular var ya, birçoğunuz mesaj atıyorsunuz bana. Kendinize bir sorun. Her seferinde size verdiğim cevap ne? Tutkunu ara. Tutkunu ara. Tutkunu arayacaksın. Tutkunu bulacaksın. Bu hayatta yaptığın şeyden keyif alacaksın. Heyecan duyacaksın. Dışarıdan öyle güzel gözükeceksin ki dışarıdan sıkılıyormuş gibi gözükmeyeceksin. Şu an size bunları anlatırken ne kadar tutku dolu olduğumun farkında mısınız? Ne kadar size bunları aktarmak istediğimden, yaptığım işten ne kadar keyif aldığımı görmüyor musunuz? Bu enerjiyi gerçekten size geçirdiğimi düşünüyorum. Şöyle bir adam ya da şöyle bir kadın olmak isteyen var mı? Sabah sekizde iş servisini bekliyor. Allah kahretsin gene işe gidiyoruz diye böyle. Hayata lanet ede ede. Negatif enerjiyi ortama yaya yaya. Anladın mı? Allah kahretmesin burada da böyle, işte şurada da şöyle. Böyle bir insan gerçekten olmak istiyor musunuz? Böyle bir insanı gördüğünüzde size çekici gelme ihtimali var mı ya? Tutku duyacağız. Tutkulu gözükeceğiz. Hayattan heyecan alacağız. Zevk alacağız hayattan ki dışarıdan da bu enerjiyi, bu görüntüyü insanlara yansıtalım. Şimdi size soruyorum beyler bayanlar. Bu saydığım maddelerden hangisi? Aşağı yoruma bekliyorum. Bu arada videoyu izliyorken hala desteklerini bekliyorum. Kocaman bir like'ı bas oraya. Ben Baturalp Tunalı. Her hafta olduğu gibi dünyanın farklı farklı yerlerinden bu tarz farklı farklı konseptlerde videolar atacağım. Artık biliyorsun. Kanala abone olmayı ve notification'ı açmayı unutma. Çünkü bu videoların hiçbirini kaçırmak istemezsin. Bu arada ben bu sözleri <laughs> söylüyorken büyük ihtimalle beni uzun zamandır izleyen arkadaşlar bu videonun son bölümünde söylediklerimi tekrarlıyor olabilirler içinden. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Efsane olun.
Easy, like I'm shooting some free throws. K D with a three though, slide a hand with the reload. I've been popping off worldwide, can't oversee me though. Swaggy tracks got my back though. Best fans, that's facts though. I've been going in full speed. Other rappers get lapped though. The